Sevgili on ikiler merhabalar, sevgiler selamlar, hepinize iyi çalışmalar. Yeni bir çalışma, yeni bir video ile birlikteyiz. Sizinle beraber bu çalışmamızda sevgili arkadaşlarım on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ikinci dönem birinci yazısına bir hazırlık çalışması yapacağız. Eğer hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce destek amaçlı kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. O zaman başlasın videomuz. Atatürkçülük ilkeleriyle ilgili arkadaşlar iki tane soru sordum size. Vatandaşlara daha iyi hizmet sunabilmek için tüm imkanlarını kullanarak sosyal adaleti ve düzeni sağlamayı amaçlayan devlet modeli ne sosyal devlet denir? Bu anlayış Atatürk ilkelerden hangisinin amaçlarını gerçekleştirmeye yöneliktir? Sosyal devlet arkadaşlar neydi? Devletin bütün imkanlarıyla kendi vatandaşlarına dili, dini, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun hiçbir ayrım gözetmeksizin hizmet etmesi anlamına geliyordu. Bu ilke, daha doğrusu bu anlayış Atatürkçülüğün bu amaçları kendine arkadaşlar hedef edinen halkçılık ilkesinin arkadaşlar anlatmaktadır. Halkçılığa göre şunu bir daha şöyle bir yazalım arkadaşlar. Halkçılığa göre herkes kanunlar önünde eşittir. Devlet kendi vatandaşına hizmet etmekle yükümlüdür. Bunu yazdığınızda beş puanınızı alırsınız. Atatürk ilke ve inkılaplarını durağan olmaktan ve ilerleyen dünyanın gerisinde kalmaktan koruyan ilke hangisi? İnkılapçılık. İnkılapçılık ilkesinin hangi özelliği bu durumu sağlamaktadır? Şimdi inkılapçılık arkadaşlar Atatürkçülüğü günün koşullarına göre sürekli güncellemeye çalışan bir ilkedir. Dolayısıyla dolayısıyla Atatürkçülüğün bu ilkesinin e, hangi özelliği bunu sağlıyor? E, tabii ki e, sürekli yenilenme. Yani çağın gerisine düşmeden sürekli bir telefonu düşünün. E, sürekli yeni uygulamalarla kendisini güncelleyerek günün koşullarına göre ne yapıyor? Ayarlıyor. İşte bu da sizin ancak ve ancak kendinizi belli bir periyotta sürekli yenilemenizle ilgili bir şey. Bunu da yazdınız mı beş puanınızı daha ne yaparsınız? Cebe indirirsiniz. İkinci sorumuz birinci T B M M'nin yasa çıkararak gerçekleştiği ilk inkılabın adını yazınız diye sormuştu arkadaşlar. T B M M sevgili on ikiler yasa çıkarak e, çıkardığı ilk kanun anam vergisi kanunu. Bu küçükbaş hayvanlardan alınan, küçükbaş hayvan yetiştiren kişilerden alınan bir vergiydi. Devlet bunu bu vergi bununla ne yapıyor? Ee, arkadaşlar bu e, ver, bu kanunla bu vergiyi e, ne yapıyor? Kaldırıyor.
Birinci T B M M sevgili arkadaşlar. Bunu da yazdığınız zaman direkt on puanınızı ne yapıyorsunuz? Cebe indiriyorsunuz. Yeni Türk Devleti'nin hukuk sistemi ile ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Çağdaş hukuk sistemini uygulayacak bireyler yetiştirmek amacıyla açılan ilk okulun adını yazınız arkadaşlar. Çağdaş hukuk sistemini e, oluşturmak ve bunu gerçekleştirmek için e, bireyler yetişecek okul arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara'da hukuk mektebi açılmıştır. Hukuk mektebi. Bunu da muhtemelen yazdığınızda beş puanınızı alacaksınız. Peki medeni kanunun kadın haklarını hangi yönden etkilediğini e, yazınız. Medeni kanun biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında nereden alındı? İsviçre'den alındı. Arkadaşlar medeni kanun ile kadınlara kadınlara şöyle yıldız atalım. Sosyal arkadaşlar, ekonomik, mesela istediği işte çalışma arkadaşlar. Ee, yine e, bunun yanında kültürel haklar tanınmıştır. Özellikle mesela kadınla erkek arasında mirasta, işte arkadaşlar e, velayet e, davalarında e, gibi erkeklere sosyal anlamda eşitlik sağlanmıştır. Yine istediği meslekte çalışma hakkı verilmiştir. E, yine e, kadınların e, erkeklerle eşit derecede eğitim almaları sağlanmıştır. Yani diyebiliriz ki medeni kanun sadece ve sadece kadınlara siyasi alanda herhangi bir hak vermemiştir. Ama sosyal, kültürel, ekonomik çeşitli haklar tanınmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Sevgili on ikiler, dördüncü sorumuza geldik. Medeni kanunla ilgili sorumuzu cevapladık. bin dokuz yüz yirmi altı yılında e, nereden aldığını söyledik sevgili arkadaşlarım. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İsviçre'den alındığını, o günün en yeni kanunu olduğu için e, özellikle sosyal anlamda, ekonomik ve kültürel anlamda erkek kadın eşitliğini sağlamak için e, uygulanmıştır. Hangi kanunun yerine peki? Mecelle, Osmanlılar döneminden kalma. Dördüncü sorumuza geldik. Türkiye Cumhuriyeti'nde eğitim öğretim birliğini sağlayan kanunun adını yazın. Bunu yazarak kısa cevap bir sorumuz. Arkadaşlar üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan sevgili arkadaşlar Tevhidi Tevhidi Tedrisat kanunuyla e, öğretimde birlik sağlanmıştı. Yani bu kanunla e, ülke ülkemizde bulunan bütün okullar, bütün okullar bu kanunla nereye bağlanacak? Milli eğitime bağlanacak. E, milli eğitim izni almadan herhangi bir eğitim faaliyetine bulunma, herhangi bir e, eğitim e, kurumu açma söz konusu değildi. Dolayısıyla tamamıyla bu kanun eğitim öğretimde neyi sağlanmıştır? Birlik sevgili arkadaşlar. Tevhid zaten birlik, tedrisat öğretim, öğretimde birlik kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Aynı zamanda üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte arkadaşlar ne de hangi önemli kanun kabul edilecek? Halifelik kaldırılacak.
Yani aynı gün halifelik kaldırılmış, şeriye ve evkaf vekaleti Evkaf vekaleti kaldırılmış. Bunların yerine işte Genelkurmay kurulmuş, işte Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuş, e, yine Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş gibi. Demek ki sorumuzun doğru cevabı nedir arkadaşlar? E, Tevhidi Tedrisat Kanunu. Bunu da yazdınız mı muhtemelen on puanınızı cebe indiriyorsunuz. Ekstradan tabii ki e, bilgileri de veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti takvim, saat ve ölçülerde değişiklik, e, değişikliğe giderek neyi amaçlamıştır? Kısaca yazınız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı döneminde Hicri, Rumi takvimler, çeşitli e, saatler, çeşitli ölçü birimleri kullanıyor ve bir karışıklık var. Yani yani örneğin e, aynı anda bir takvim, iki takvim kullanıyor. Aynı anda değişik saatler kullanılıyor. Aynı anda ölçü birimleri. Dolayısıyla e, bunları değiştirerek birincisi arkadaşlar e, uygulamada birliği sağlamak. Birliği sağlamak. Aynı zamanda sosyal anlamda, sosyal alanda arkadaşlar Avrupa uyum sağlamak. Bu ikisi e, yani bu uygulamanın temel amaçları hem e, takvim hem saat hem ölçülerde uygulamada birlik sağlayarak sosyal anlamda Avrupa'da uyumu sağlamak. Aynı zamanda ekonomik işlerde kolaylığı sağlamak. Bunlar da diğer bu şekilde yazabiliriz. Muhtemelen bunu yazdığınızda arkadaşlar on puanımızı daha cebe indirmiş olacağız sevgili on ikiler. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı Türkiye'de Atatürk ilkelerden hangisinin ön plana çıkmasına neden olmuştur? Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımı A B D'de başlamış ve bütün dünyayı etkilemiş. Aynı zamanda bu kara perşembe olarak da biliniyor. Perşembe günü gerçekleşmiş ve Amerikan borsası iflas etmiş. Yüz binlerce insan işsiz kalmış, binlerce iş yeri kapanmış. Bu ekonomik bunalım arkadaşlar bundan önce ülkemizde bin dokuz yüz yirmi yılında Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılarak özel sektör desteklenmiştir. Ama bu durum, yani dünyadaki bütün bu ekonomik bunalım, ülkemizdeki özellikle özel e, sektörün yetersizlikleri, bütün teşvik e, çalışmalarına rağmen istenilen sonuç alınamayınca ekonomiye, ekonomiye arkadaşlar Devlet müdahale etti. İşte bu, bu arkadaşlar bu Atatürkçülüğün hangi ilkesiyle ilgili devletçilik? Yani bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımı mecburi olarak devletin ekonomiye müdahale ederek yatırımların devlet eliyle yapılmasını zorunlu kılmıştır. İşte devlet eliyle yatırımların yapılarak e, bunu amaçlayan ilke devletçilik ilkesi. Yani devletin ekonomiye müdahale etmesini öngörünen Atatürk ilkesine biz ne diyoruz? Devletçilik. Devletçilik yani devlet ekonomiye müdahale ederken, yatırım yaparken aynı zamanda özel sektörü de desteklemeye devam ediyor. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımı ne yapacak? Türkiye mecburi olarak bin dokuz yüz özellikle otuzdan itibaren devletçi bir ekonomiyi uygulama koymaya mecbur edecek. Muhtemelen bunu da yazdığınızda on puanımızı daha almış olacağız. yedinci sorumuza geldik. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Hıfzıssıhha Enstitüsü'nün kuruluş amacını yazınız sevgili arkadaşlarım. Sevgili onlar, aslında bu Hıfzıssıhha Enstitüsü arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi beş yılında bin dokuz yüz yirmi beş yılında arkadaşlar Refik Saydam tarafından arkadaşlar sağlık alanında çalışma yapmak için kuruldu. Yani hekim yetiştirmek, insanları sağlık konusunda bilgilendirmek, aşı çalışmaları yapmak, kısacası sağlık alanında çeşitli faaliyetler e, yapmak için kullanılan bir laboratuvar arkadaşlar olarak da düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunu da yazdığınızda on puanınızda ne yapacağız? Cebe indireceğiz. Yani bin dokuz yüz yirmi beş yılında Refik Saydam tarafından Ankara'da arkadaşlar e, hangi alanda çalışma yapmak için kurulmuş bu kuruluş sevgili dostlarım? Sağlık alanında e, doktor yetiştirmek, sağlık alanında aşı çalışmaları yapmak, sağlık alanında insanları bilgilendirmek amacıyla kurulmuş. E, burada e, sıhhat kelimesi sağlık anlamında olduğunu düşünelim. E, Hıfzıssıhha Enstitüsü bu şekilde. Geldik sekizinci sorumuza. Ülkemizde her bireye milli tarih bilinci içinde vatan ve millet sevgisinin aşılanmasıyla ulaşılmak istenen amacı kısaca yazınız. Milli, her bireye milli tarih bilinci içinde vatan ve millet e, sevgisinin aşılanmasının temel amacı arkadaşlar nedir? E, toplumumuz arasında milli birliği ve beraberliği sağlamaktır.
Ülkemizdeki bütünlüğü değil mi? Bütünlüğü sağlamaktır. Yani temel amaç e, milli tarih bilincini, bin dokuz yüz otuz, e, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'nun kurulmasının temel amacı neydi? Milli birliği ve beraberliği sağlayarak ülkemize bütünlüğü sağlamaktır. Muhtemelen bunu da yazdığınız zaman kaç puan alacaksınız? on puanınızı alacaksınız. Sevgili on ikiler, geldik dokuzuncu sorumuza. Birinci T B M M'de farklı gruplar olmasına rağmen parti ya da partilerin kurulmamasıyla ne amaçlanmıştır? Kısaca yazınız. Şimdi yirmi üç arkadaşlar Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M kurulduğu zaman T B M M'de o zaman arkadaşlar parti, parti yok. Peki neden parti yok? Çünkü birinci T B M M'nin temel amacı vatanın işgalden kurtarılması. İşte bu nedenle o dönem T B M'de temsiliyeti olan bütün herkes, herkes bu temel amaç etrafında birleşiyordu. Yani ayrılık gayrılık olmasın diye herhangi bir parti kurulmuyor. Yani o zaman şöyle yazabiliriz. E, birliği ve bütünlüğü sağlamak için birinci T B M M'de herhangi bir parti kurulmamıştır. Herhangi bir parti kurulmamıştır. Yani şu, eğer partiler kurulsaydı belki de çeşitli konularda anlaşmayabilirlerdi. Bu nedenle birinci T B M M'de herhangi bir partiye izin verilmemiş ama gruplar var. Tesanüt grubu, işte ne var? Ee, bunun dışında işte e, İstiklal grubu, işte bunun dışında Müdafaa Hukuk grubu, bunlar var ama parti yok. Temel amaç ne? O dönem işgal altındaki vatan topraklarını kurtarmak, temel amaç budur. Bu amaçla birliği ve bütünlüğü sağlamak içinse herhangi bir parti kurulmamıştır. Yani diyebiliriz ki birinci T B M M aslında tek bir parti olarak düşünebilirsiniz. Muhtemelen bunu da yazdığımız zaman kaç puanımızı alacağız? on puanımızı. Geldik onuncu ve son sorumuza sevgili on ikiler. Bunu da yazıp bunu da bilip yüz puanımızı alalım. Haydi bakalım. bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de Mustafa Kemal'e karşı düzenlenmek istenen suikast girişimi sonrasında kendisi benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar e, sonsuza kadar yaşayacaktır. Bu sözüyle Mustafa Kemal suikastçıların gerçek amacının ne olduğunu vurgulamıştır. Kısaca yazınız. Şimdi biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de İzmir Mustafa Kemal'e ne yapıyor arkadaşlar?
Suikast. Fakat e, başarılı olamıyor. Bunun sonra o da diyor ki elbette ben bir gün öleceğim ama benim kurduğum devlet e, sonsuza kadar yaşayacak. Peki bununla neyi ifade, daha doğrusu bu e, suikast girişiminin aslında neye e, karşı yapıldığını söyleyeyim. Tabii ki Cumhuriyete arkadaşlar. Yani kendisine karşı değil, rejime karşı, devlete karşı yapıldığını ifade etmeye çalışıyor. Ee, esasında kendisine yönelik ama e, özelde yani asıl amacın e, yeni yönetimi yıkmak, eski yönetimi, eski rejime tekrar geri dönmek istendiğiyle ilgili e, temel amacın eski rejimi getirip yeni rejimi yıkmak olduğunu burada ifade ediyor. Sevgili on ikiler, sizinle beraber arkadaşlarım ne yaptık? on iki tane şey on tane soru sorduk ve on tane sorunun cevabını aldık. Aslında her birini bazen ikişer soru olarak değerlendirdiğinizde toplamda yirmi soru sorduk. yirmi sorunun da cevabını almaya çalıştık. Umarım başarınıza katkısı olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sınava girdikten sonra özellikle videonun altında sınavda kaç aldığını yazarsanız, yorum yapıp e, etkileşimde bulunmaya katkı sağlarsanız çok mutlu olurum. E, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi, abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdiden hepinize sevgiler, selamlar, iyi çalışmalar sevgili on ikiler, başarılar.